Eğer bu videoyu izliyorsan o gün gelmiş demektir. Eğer kolay olanı yaparsan bulunduğun koşullardan şikayet edersin. Eğer kolay olanı yaparsan öylece dikilip diğer herkes gibi sıradan olabilirsin. Eğer kolay olanı yaparsan hayallerinden vazgeçip senin için seçtikleri hayatı yaşarsın. Bunu herkes yapabilir ve sen sırf bu yüzden çok mutsuz olabilirsin. Ama eğer zor olanı yaparsan denediğin için pişmanlık duymayacaksın. Eğer zor olanı yaparsan kendi hayallerinin peşinde koşabilirsin. Eğer zor olanı yaparsan kendin için seçtiğin bu yolda yürümek sana özgüven verecektir. Başarmak için seçtiğin bu yolda neler oldu? Hayat acımasız ve acımasız olan bu hayat seni sınava soktu. Seni test etti. Sen acı çekiyor musun buna baktı. Ama sen bu yolda yılmadın, yıkılmadın, direndin, mücadele ettin. Herkes bu yolda acı çeker. Bazıları ise tam sona yaklaşmışken tamamen bırakır. Ama sen bunu yapmadın, bırakmadın, azimle çalışmaya ve mücadele etmeye devam ettin. Şu an elde ettiğin başarı, hiç acı çekmemiş birinin elde ettiği başarıdan daha değerli. Bu sayede artık hayatındaki zorluklara hazırlıklısın. Seni hazırlayacak ve seni bir sonraki seviyeye götürecek güçlükleri geride bıraktın. Mücadele edip seviye atlayabilecekken engellerden kaçıyoruz. Tüm bu engellerden kaçmayı bırakın. Aksine onlara doğru koşun. Sen pes etmezsen kaybedemezsin. Bu yüzden çalışmaya devam et. Okumaya devam et. Eğer bu fırtınayı aşabilirsen garanti ediyoruz ki hayallerin gerçek olacak. Unutma, sınır yoktur. Sadece kendine koyduğun limitler vardır. Yaşayacağın her şeyi tutkuyla yaşamalısın. Tutkuyla üniversiteye gitmelisin. Bu çalışma süresi boyunca zamanının %80'ini buna verdin. Yorgun düştün. Ama unutma ki mükemmellik senin içinde.
Ne olmak istiyorsan onu ol. Kimse sana ne yapman gerektiğini söylemesin. Yolunu aydınlatan ışık hayallerin olsun. Hayallerimiz olmazsa hepimiz birbirimize benzeriz. Sen farklısın.